Evet, bu vuruştaki ilk türkümüz Gönül Gel Seninle Muhabbet Edelim adlı güzel bir türkü Erzincan yöresinin. E, türkü Re karardan çalacağız. Mi bemol iki var. E, ikinci ölçüde bir e, dikkat işareti var, tehlike işareti var. Neden? Orada e, Si'ye e, bemol basmamız gerektiği için o amaçla konulmuş. Si bemol yani ince Si neresi? La'nın hemen bir altı. Daha önce de e, daha önceden de biliyorduk. E, türkümüz şu şekilde olacak.